Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan Dead by Daylight oynuyoruz. Bilgisayarın malum ilk videoda da bahsettiğim, hatta biraz daha beni küfre teşvik eden olayı kapanma durumundan dolayı Dead by Daylight biraz sık gelebilir. Yani bu durum sizi sıkabilir, anlarım. Hani elimden yapabileceğim, ya elimden gelen bir şey yok, yapabileceğim bir şey de yok. Üzgünüm bunun için. Arkadaşlar bugün yine klasiğimiz katil videosu. Yani klasiğimiz dediğim o kadar katil videom yok da. Öyle ilk videom bir normal. Diğerleri biraz troll gibi bir şey oldu. Bu ilk ciddi katil videom. Hemen karakterimizden bahsedelim. Karakterimizin adı Nemesis, Resident Evil'dan geliyor kendisi. Sol tıkımız normal yumruk. Bütün katillerde olan normal vuruşumuz. Sağ tıkımız o arkadaşımla vs attığım videoda gördüğünüz üzere bir tane dokunaç çıkartıyor, vuruyor. Onun yükleri var. İlk yükü pek bir işe yaramıyor. Menzili kısa falan işte. İkinci yükünde paletleri kırıyor. Üçüncü yükünde de menzili uzuyor. Hemen eklentilerimizden, adağımızdan ve perklerimizden bahsedeyim. Mikail'in gözü. Arkadaşlar bu eklentimiz, şu üst kısmı okumaya gerek yok. Zombilerin hareket hızını %35 arttırıyor. Daha güzel eklentilerim vardı ama onlar kullana kullana bitti. Bu eklentimizde kurbanların aşı kullandığında katil içgüdüsünün süresi 100, bakayım, süresi 3 saniye arttırır. Arkadaşlar kurbanlar normalde kendi iyileştirdiklerinde bu virüsten bize görünüyorlar. Bu görünme süresi 3 saniye daha uzun sürecek. Adağımız fil dişi Memento Mori. Gizli adakmış. Bunu kurbanlar göremiyormuş. Ben genelde kırmızı kullandığım için bunu bilmiyordum. Arkadaşlar kırmızıyı bütün takıma atabiliyorsunuz. Bu sadece bir kişiye. Bu arada bunu şey için aldım. Normalde kancıları yaklaştırma adağım da vardı benim. Bunu alma sebebim direkt bir kişiyi oyundan çıkarmak. İnfilak. Arkadaşlar bu bir kurbanı düşürdüğümüzde, hatta direkt açıklamasını okuyayım. Ben kendim doğaçlama anlatmayayım size. Bir jeneratöre hasar verdikten sonra haresi sarı görünür. Bir kurbanın can çekişme durumuna girdiğinde etkilenen tüm jeneratörler patlayarak ilerlemesinin %10 kadarını kaybeder ve gerilemeye başlar. Patladığı esnada jeneratörü tamir eden kurbanlar çığlık atar ve 12 saniye boyunca harelerini açığa çıkarır. İnşallah düzgün şekilde okumuşumdur. <laughs> Ölümcül takip. Arkadaşlar bunu direkt doğaçlama şekilde anlatayım size.
Ya da yine okuyayım. Hiç bozmayalım onu. Mücadele başında tüm kurbanların hareleri 2 saniye, 2 değil 209. Mücadele başında tüm kurbanların hareleri de 9 saniyeliğine görünür olur. Bir kurbanın haresini her gördüğünde görünme süresi 2 saniye artar. Efsun ecelden kaçış yok. Arkadaşlar bunu uzun uzun anlatmaya gerek yok. Bu kapılara güç verdiklerinde tek darbeyle indirebiliyoruz. Bu da histeri. Jeneratöre oturduğunda 30 saniye. Bu bir kurbana vurduğumuzda, pardon yanlış perk hatırlamışım ben. Bir kurbana vurduğumuzda 30 saniyelik bir haber etkisi alıyor. Mesela ona yaklaştığımızda bizim kırmızı çizgimizi görmüyor. Bizim chase müziğimizi duymuyor. Burada ben durdurayım arkadaşlar. Maçta devam edelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve evet. Arkadaşımla troll vs attığım map geldi. Tamam. Onun haresini her gördüğümde 2 saniye daha uzuyor. Tamam. Bu arada umarım oyun benim sesimi bastırmıyordur. Çok zekisin kanka diyecektim. Mal gibi geç kaldım. Yok abi ben onu yemiyorum artık. Neyse neyse. Bir adamla çok uğraşmamız jenler bitiyor. Ondan sonra tilt oluyoruz. Nerede lan o? Sesini duydum neyse. Zombiler umarım bu el bayağı bir işe yararlar. O oradaki jene devam ediyor büyük ihtimal. Ha, belli.
Şerefsiz ya bunlar. Ama rastlamıyorlar çok şükür ki. Aa canım benim, ne haber? Yok, o kadar değil. Koltuğumu atar giderim. Üzerine bir dokunalım ya. Başımıza bela olmasın sonra. Şu jam bitecek bu arada. Ona pek gidemedim. Aa sen hala yaralısın. Demiştim bu arada. Bu arada niye özellik vurmuyorsun diyenler için arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İlk önce sol tık vurayım. Yaralıyım. Özelliği iki kere tutturduğum zaman şey yaparım öyle. Çekil evladım. Çekil evladım. Mesela şimdi örneğini göreceksiniz. Gibi. Yalnız ilk hukumuzu daha yeni alıyoruz. Bu biraz kötü. Yalnız adamda iyi ki at perk'ü yok ha. Sorun olabilirdi. Ben karar verene kadar. Var ya. Oğlum arada drop yiyorum lan. Neyse. Var ya bir mangal bir piknik perk'ü çıkartayım şu karakterlerimi. Bayağı iyi olacak. Bak bu benim hatam işte, bu benim hatam. Direktmen eşeklik bu. Nerede lan? Göremiyorum ki. Ha. Ben malım. Bak. Ben malım, o benden de mal. Hı hı. Devirecek misin? Dediğim gibi ben malım, bu benden de mal. Aha aha. Yaparsın sen. O Claudette'ı ikinciye asıp bir assak iyi olur aslında. Mor atsak daha doğrusu, assak dediğim.
Claudette gitmiş, virüsü iyileştirmiş. Yerini görüyorum. Orada. Nerede? Tamam, o onu kurtarmış. Claudette. Bebeğim, ben de geliyorum. Zombi döner misin Claudette'a? İzle amınıyım, izle. Yok bebeğim, yok. Yok öyle bir şey. Beyinellik yapıp kaybettik mi onu? Yani klasik. Şaşırtmıyor yani. Yakalarsam üzerim ama. Yalnız var ya. Şey de güzel işe yarayabilirdi. Nurse'un bir tane perk'ü var. Birbirlerini iyileştirenleri görebiliyoruz. Şu an bu gen sorun değil. Şu sorun. Şu sorun. Şu da bayağı bir sorun. Bırak abi. Bırak lan onu. Claudette nerede? Claudette nerede? Oo. Onunla şu an oyalanamam. Aynen. Tabii. Ben de aynı düşünüyordum. Onu yemem abi. O videoda orayı bok gibi oynadım. Bunu bu sefer yemem. Ha, adam da kötü oynuyor bu arada, itiraf etmek gerekirse. Adam da o kadar iyi değil. Ama adamlara çok teşekkür ederim ki rushlamıyorlar yani. Kimi şerefsizler öyle bir rushlıyor ki. Yani bırakmıyorsun adamın hiçbir şeyini. Ha. Gidip onu alacaklar bu arada. Evet, aldılar onu. İnşallah Claudette almıştır. Claudette. Keli olacaksın bebeğim. Gel buraya. Ne oldu lan? Oğlum ne oluyor? Sen Şerefsiz. Git lan. Şerefsizin feneri var, gelecek kurtaracak. Aga sorun lan yürü git. Sorun büyük yalnız. Çok özür dilerim bu arada. Fazla M1 oynadım. Yapmamam gerekiyor. Karşı takım açısından da biraz haksızlık olabiliyor. Yapma. Onu yapma ama. Onu yapma. Onu önermem. Hı. Neyse görüşünden kaybettim. Paleti kıracağım bu arada. Adamı kempleme gibi bir niyetim yok. Abi ahlaksızlığın lüzumu yok. Adam gibi oyun oynuyor değil mi? Bunlar kaşınıyor ama. Ciddi söylüyorum, kaşınıyorlar. Yok abi ben seni tanılayacağım gibi. Bilmiyorum ama. Kendileri kaşınlar abi. Yapabileceğim bir şey yok. Ben dedim onlara kurtarma. Ya bakalım orayı kızım. Oğlum ben niye bu kadar heyecan yapıyorum lan? Sanki her zaman katil oynamıyorum ha. Ama her zaman videoda katil oynamıyorum. Öyle bir şey var. Aha aha. Erkek olan mı? Neredesin lan? Aha. Çok iyisin oğlum. Sen var ya kralsın. Enalimiz tuttu yine. Balım. Tamam. Kör edemedi. Kör edemedi, gayet güzel. Bu arada arkadaşlar inşallah 4'te 4 sözümü tutacağım. O videoda tuttum dediğim troll. Yani umarım da ciddiye alınmamıştır hani. Bu jene elleyen yok. Çok iyi, çok güzel, çok güzel. Hemen diğer jenlere gidelim. Buna da elleyen yok. Bunu gelip alacaklar gibi. Şu sorun.
Aa yok, yapmıyorlar. Adam alacaklar bu arada. Aynen öyle. Oyunu okumayı öğrenmişim. Sensei sağ olsun. Bu arada arkadaşlar onun kanalına da abone olabilirsiniz. Gayet güzel bir kanal. İyi katil oynuyor. Killer Main bir yayıncı kendisi. Hı hı. Önüne bak kanka, önüne. Hı hı. Aynen aynen. Çok iyi zaman kaybetti. Çok iyi zaman kaybettiler. Hmm. Hayır abi. Haksızlık yapmayacağım. Özellikle düşüreceğiz. Full M1 yok. Ayıp amına koyayım. Full M1 yok. Harbiden ayıp amına koyayım. Ne ara eleştirdim be zalımın kızı? Ne ara be? Hı. Bırak lan salak. Sen var ya. Şeref yoksunu bir insansın. Ananı! Sıçtık. Sıçtık, kötü sıçtık. Onu bence yapma, senin için iyi olmaz. Ah güzelim. Dedim ama. Dedim ama. Uğraşmayalım. Şöyle hemen hızlıca kıralım. Şöyle duvara şey alalım. Kurtaramasın adamı. Ayıp ama. Ayıp ama. Nasıl bir kere astım ben onu ya? Bu arada ışık oyunlarını hala daha öğrenmeye çalışıyorum. Tekrardan belirteyim. Camp gibi bir amacım yok. Orada adam varsa onu görmek. Aha aha. Ben o adamı yar etmem bu arada. Cheryl'cığım. Bebeğim. Ay. Ama Cheryl sıçtı. Ben de sıçtım. Nerede o? Mallık yapmayıp özellikle kırsam daha iyi olurdu. Ama benim sözüm var be Cheryl.
4'te 4 atmam lazım yani. Bloklama bebeğim, bloklama. Takıldığım yere bak ya. Kanırsını geç var ama lütfen, olur mu? Bloklama sakın. Sen haddini aştın ama. Sen haddini fazlasıyla aştın. Dedik ki özellik deneyelim. Haksızlık olmasın. Şerefsizliğin alemi. Oo. Ölmüyor ha? Pardon. Güzel zombim benim. Senin ölmen lazım ama. Kalk lan. Bu arada arkadaşlar videolar planlı programlı asla olmuyor. Hepsi doğaçlama. Elimden geldiğince samimiyetin ön planda tutuldu. Aynen. Hı hı. Hı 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 hı. Bir tane zombi vurursa yatırsın orada. Şimdi adam nerede? Şşş. Bırak onu ya. Allah Allah. Çok saygısız bu kurbanlar ya. Cidden saygısızlar. Oğlum at pörtüm de öptüm ne sarsın be. O adamı alırsam alır almaz kurtulabilir mi? O kadar. Bir daha drop yersen yumruğu yersin ama. Lütfen hiç bulamasın. Lütfen hiç bulamasın. Nerede o çakal? Çocuk. Hiç bulursam bozuşuruz. Neredesin?
Ananı avradını ya. Şu barakaya gidiyor. Hiç barakanın orada çıkacaktı. Şerefsiz ya. Görüyorsunuz değil mi? Kuş bir de bekliyor orada. <laughs> Neyse, güzel maçtı. Drop yeme la, o kadar da değil. Ha. Sözümü tutamadım. Ama elimden geldiğince güzel bir katil maçı izletmeye çalıştım. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar şu an bilgisayarımda fazla hafıza bulunmadığı için tek katil maçıyla bu videoyu bitirmek zorundayım. Ama bir dahaki videolarımda büyük ihtimal 3-4 maç oynarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bahsettiğim videoda hatırlamıyorum ama yakında yayınlara başlayabilirim. Büyük ihtimal videonun açıklama kısmına koyarım onu da. Twitch kanalımın linkini. Ve son olarak da şunu söyleyeyim. Ne zaman yani yayınları saat kaç yaparım bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle YouTube'dan duyururum onu. 5 dakikalığına kalır o video orada. O yüzden bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim.